Sayın Büyükelçim, Sayın Din İşleri Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, değerli akademisyenler, sevgili öğrenci kardeşlerim, çok kıymetli misafirler ve basınımızın güzide mensupları, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Yakın Doğu Üniversitesi İlahiyat Fakültesi olarak düzenlediğimiz Kutlu Doğum Programı'na hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Kutlu Doğum Haftası'nın bu yılki teması Hazreti Peygamber'in din samimiyettir hadisinden hareketle belirlenmiştir. Rivayetlere göre Hazreti Peygamber üç kez peş peşe din samimi olmaktır diye buyurdu. Bunun üzerine sahabe kimler için diye sordu. Hazreti Peygamber de Allah için, onun kitabı için, peygamberi için, Müslümanların yöneticileri için ve umum için buyurdu. Aslında Hazreti Peygamber'in zikrettiğimiz hadisinden de anlaşıldığı gibi bütün samimiyetlerin kaynağı Allah'a duyulan samimiyete dayanmaktadır. Samimiyet buradan başlar ve müminin hayatının her alanına yayılır. Bu bakımdan Allah'a samimi kul olmak, insanlar arası ilişkilerde feyiz ve bereket kaynağı olmaya yol açar. Samimiyet, inancında, davranışlarında gösterişten, riyadan uzak olmaktır. Özünde, sözünde doğruluktan ayrılmamaktır. Samimi kimse, gönülden geçeni, kalbinde olanı tasdik eden kimsedir. Böyle kimselerde amel ve düşünce, eylem ve niyet aynı amaca yöneliktir. Bu anlamda doğruluk ve dürüstlük müminin karakteri, ahlaki hayatının ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü iyi niyet ve samimiyetin olmadığı yerde dinden ve ahlaktan bahsetmek mümkün değildir. Samimiyet insanın iç ve dış dünyasında uyumlu olmak demektir. İnsan iç dünyası ile yaşadıkları arasında uyumlu olursa mutlu olur. Çünkü burada kişilik bütünlüğü sağlanmaktadır. İnanç, duygu, düşünce, vicdan ve irade kuvvetleri aynı hedefe yönelmektedir. Tersi bir durumda ise insanın kişiliği bölünmektedir. Samimiyet Allah'a karşı samimi olmaktır. Samimiyet Allah rızasını gözeterek yaşamaktır. Samimiyet Allah yolunda fedakarlıktır. Samimiyet verilen söze, yapılan anlaşmaya bağlı kalmaktır.
Yani söze vefadır. Samimiyet içten bir tövbe ile Allah'a dönüştür. Samimiyet güçtür, cesarettir. Kısacası samimiyet dosdoğru olmaktır. Nitekim Hazreti Peygamber daha kendisine peygamberlik verilmeden önce dosdoğru ve güvenilir olduğu için Muhammedül Emin olarak ifade edilmiştir, anılmıştır. Hazreti Peygamber samimiyetle ilgili olan şu duayı kendisine sürekli düstur edinmiştir. Ey Rabbim, girişeceğim her işe doğruluk ve samimiyetle girmemi, bırakacağım her işten de doğruluk ve samimiyetle çıkmamı bana nasip eyle. Allah bizleri her konuda samimi olan insanlardan kılsın. Programımızın güzelliklere vesile olmasını dilerken, başta Sayın Rektörüm Ümit Hasan Bey ve Rektör Yardımcım Şenol Bektaş Bey olmak üzere emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür eder, saygılar sunarım.
Şimdi günün anlam ve önemini belirtmek üzere konuşmasını yapması için Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Şenol Bektaş'ı kürsüye